Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda beşinci sınıfların beşinci ünitesi, beşinci ünitesi olan Health ünitesi ile ilgili sorularımız var. Ee, gelin beraberce sorularımıza bakalım. Evet, ilk sorudan başlıyoruz. Ee, Arda'nın üç tane cümlesi var. Cümleleri okuyacağız, Türkçe'ye çevireceğiz. Sonra e, doğru cevabı bulmaya çalışacağız. Bakalım Arda neler söylemiş. Don't eat sweets. Burada önemli kelimemiz hangisi? Sweet kelimesi arkadaşlar. Sweet tatlı, şeker e, gibi anlamlı olan bir kelime. E, şeker yeme, tatlı yeme. Bakın burada olumsuzluk eki var çünkü. Don't. E, don't eat sweets. Şeker, tatlı yeme anlamında. Bakalım diğerine. Brush your teeth regularly. Brush your teeth, dişleri fırçalamak demek. Regularly de düzenli bir biçimde. Bu kelime çok çıkıyor. Bunu mutlaka ezberlemenizi tavsiye ediyorum. Regularly, düzenli. Düzenli bir biçimde, düzenli bir şekilde demek. Regularly. Brush your teeth regularly, dişlerini düzenli bir şekilde fırçala. Tamam. Üçe bakalım. See your dentist for checkups. Buradaki önemli kelimemiz de dentist kelimesi. Dentist dişçi demek çünkü. Dişçine görün. E, ne için görün? Check-up, yani kontrol amaçlı dişçine görün demek bu da. E, dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Cümlelerin hepsinde bir dişle ilgili bir e, problem, bir uyarı, bir tavsiye var. Bakın. E, tatlı yeme, dişlerini, bak teeth, dişlerini fırçala, işte dişçiye görün gibi sürekli bir dişten bahsetmiş. İşte ipucumuz da bu zaten soruda. Ne yapacağız? Şıklardan doğrudan diş ile ilgili olan e, görseli işaretleyeceğiz. Bakın orada nerede? A şıkkında var. Adam burada dişini tutmuş. Doğru cevabımız Adana olmuş oldu. B'ye bakın, kafasını tutuyor. Yani bir baş problemi, baş ağrısı var muhtemelen. C'ye bakın, mide. Çocuğun midesi ağrıyor. Bir mide problemi var muhtemelen. D şıkkında nasıl? Onda da e, ateş ölçer var bir tane ağzında çocuğun. Demek ki yüksek ateşi var. O yüzden doğru cevabımız Adana'nın A'sı. Zaten ünitenin ismi de Health ünitesi. Bakın dikkat ettiniz mi ona da bilmiyorum. Health sağlık anlamındaki kelime. Ünitenin ismi zaten sağlık. Dolayısıyla bu ünitede bu şekilde sorular çözeceğiz. E, doğru cevabımız da ne olmuş oldu? Adana'nın A'sı. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Bir doktorumuz var bakın görselde. E, ne söylemiş bakalım. You can be ill. Ill hasta. Hasta anlamındaki kelime önemli. Hasta olabilirsin. You should. Should kelimesi var bu ünitede arkadaşlar. Should e, karşımızdaki insana tavsiyelerde bulunurken kullandığımız bir yapı. E, genellikle tabi Türkçesini de yazalım hemen. Meli malı bağlacıdır bu arada should. Meli malı.
Yapmalısın, etmelisin derken bakın burada meli, malı size bir ipucu, hemen şu iki kelime. Meli ve malı eklerinin e, anlamı should'tur İngilizce'de. You should. Okurken de should diye okuyoruz. Ş harfiyle okuyoruz şu kısmı. Should falan değil. Sakın yanlış okumayın. Should diye okuyacağız. Sen yapmalısın nokta nokta. You should nokta nokta. Bakalım şimdi. A şıkkı. Be careful about hygiene. Hygiene hijyen demek. Hijyen temizlik anlamında. Sen dikkatli olmalısın e, temizlik hakkında. Temizliğine özen göstermelisin. Temizliğe dikkat etmelisin. Bakın bu çok güzel oldu. A şıkkı. B'ye bakalım. Eat sweet and candies. Sweet tatlı anlamında, candies de şekerlemeler. Şeker anlamında kelime bunların ikisi de. Sen şeker yemelisin, tatlı yemelisin. Tabii ki de hayır. Ee, çünkü cümlemiz olumlu bir cümle. Yememelisin deseydi, yani shouldn't deseydi B şıkkı doğru olurdu. Ama should demiş bakın. O yüzden B şıkkı yanlış. C'ye bakalım. Use tissue and blanket. Tissue peçete anlamındaki kelime. Kağıt mendil anlamı da var. Blanket da battaniye. Battaniye kullanmalısın, peçete kullanmalısın. Ee, bunları üşüdüğümüz zaman veya hasta olduktan sonra kullanırız. Hasta olmadan önce değil bakın. Bu özellikle kağıt mendil, peçete anlamındaki kelime bu ünitede genelde hastalıktan sonra e, kullanılan kelimeler arasında yer etmiş. Fakat e, hasta olabilirsin diyor. Henüz hasta olmamış. O yüzden dikkat etmeliyiz anlamında e, kullanacağımız için C'yi de eliyoruz. D'ye bakalım. Drink fizzy drinks. E, fizzy drinks gazlı içecekler demek bu. Yazalım. Gazlı içecekler. Gazlı içecekler içmelisin. Meli anlamında kullandık should'u. Gazlı içecekler içmelisin. Tabii ki de hayır. Tavsiye edilmez gazlı içecekler. O yüzden doğru cevabımız ne çıktı? Adana'nın A'sı. Be careful about hygiene. Hijyen hakkında dikkatli olmalısın. Hijyenine özen göstermelisin. Temizliğine özen göstermelisin gibi anlamları var. O yüzden doğru cevabımız Adana'nın A'sı. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Bir e, kutumuz var. Kutunun içinde toplam üç tane metin, üç tane cümle. E, arada bir boşluğumuz var. Bakalım o boşluğa ne gelecek? E, başlığımız ne bu arada? A healthy life. Healthy, sağlıklı. Sağlıklı anlamındaki kelime. Sağlık, sağlıklı. Sağlıklı yaşam. Life da yaşam demek. Sağlıklı yaşam. Bakalım sağlıklı yaşamda neler olmaz, olmalı. Wash your hands before and after meals. Wash yıkamak demek. Wash. Ne yıkamak? Hands, ellerimizi. Ellerimizi yıkamak. Neden önce ve neden sonra? Bakın şurada before ve after kelimeleri var. Sırf bu iki kelime yüzünden bu soruyu seçtim bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Çok çok önemli. Before ve after. Yani beşinci sınıfta, altıncı sınıfta, yedinci sınıfta, sekizinci sınıfta ve TEOG'da e, her yerde İngilizce ile haşır neşir olduğunuz açıkçası her yerde karşınıza çıkacak iki tane kelime. Before, after, before, after. Çok çok önemli. Mutlaka ezberleyin. Sırf inanın şu iki kelime için bu soruyu almak istedim. E, before önce demek.
Önce. Hatta şu an e, teog e, öğrencilerimizin e, konularında bile var. Bu arada onu da söyleyeyim parantez içinde. Neyse, before önce demek, after ne demek? Sonra. Sonra. Önce ve sonra sakın karıştırmayın. Before önce demek, after sonra demek. Neyse, çevirelim bakalım cümlemizi. Meals de öğün. Öğünlerden sonra ve önce. Her öğünden önce ve sonrasında o anlama geliyor. Ellerini yıka. Tamam, güzel. iki. Have your meal regularly. Regularly e, düzenli olarak, düzenli bir biçimde anlamındaki kelimeyi de hatırlayın. Öğünlerini, yemeklerini düzenli bir şekilde ye. Düzenli yemek ye. Bakın bunlar hep sağlıklı yaşam, healthy life. Üçü biz yazacağız şıklardan. Dörde bakalım. Do sports every day. Do sports every day. Every day her gün demek. Her gün ne yap? Spor yap. Every day de önemli. Her gün spor yap. Bakın bunlar hep sağlıklı yaşamla ilgili cümleler. Bir tane de bizden yazmamızı istiyor soru. Yazalım hemen. A şıkkından başlıyoruz. Drink fizzy drinks. Fizzy drinks neydi? Az önce de bununla ilgili sorular çözdük. Gazlı içecekler demek. Gazlı içecekler iç. Gazlı içecekler hiçbir zaman sağlıklı yaşam ünitesinde, sağlık ünitesinde veya e, normal hayatta da tabii ki tavsiye edilmeyen içeceklerden olduğundan dolayı eksi. E, yanlış olarak kabul ediyoruz. B şıkkı eat fast food. Fast food da aynı şekilde hazır yiyecekler, abur cubur yiyecekler diye de tabir edilen e, yiyecekleri yemek tavsiye edilmez. Hele hele health ünitesinde, sağlık ünitesinde hiç. O da geçti. C şıkkına bakalım. Go to bed early. Go to bed early. Early erken demek. Erken. Nereye erken git? E, yatağa. Yani yatağa erken yat anlamında tabii çeviriyoruz. Yatağa erken yatmak, yani erken uyumak, erken yatmak her zaman tavsiye edilen bir etkinlik olduğundan dolayı doğru cevabımız zaten çıktı. Bakın C şıkkı. Ama biz yine de D'yi de okuyacağız. Go to school late. Okula geç kalmak, okula geç gitmek. E, gitmek anlamında okula geç gitmek de tabii nedir? Tavsiye edilmeyen bir durumdur. Dolayısıyla ne oldu? Doğru cevabımız Ceyhan'ın C'si go to bed early. Şu kısma go to bed early gelecek. Doğru cevap Ceyhan.